Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sizlerle bugün transaminasyon reaksiyonlarının genel mantığını konuşacağız. Bakınız, bildiğiniz üzere karbonhidratlar, proteinler ve yağlar bizim metabolizmamızda kullandığımız ya da depo ettiğimiz moleküller. Özellikle karbonhidrat ve yağların yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomu bulunurken proteinlerde fazladan bir de azot bulunuyor. İşte proteinlerin yapı taşı olan amino asitlerin yapısında da bu azot var. Bizler bu amino asitleri katabolizmaya ya da anabolizmaya dahil etmek istiyorsak bu adamların azotlarından kurtulmamız gerekiyor. İşte kurtulduğumuz reaksiyonlardan bir tanesi transaminasyon. Tabii ki de transaminasyon sadece azottan kurtulduğumuz değil, aynı zamanda amino asitlerin sentezinde de kullandığımız reaksiyonlardır. Ne anlama geldiğini birazdan göreceğiz. Hepsinin ortak katabolizma ürünü asetil-CoA olacak. Yani karbonhidrat, protein ve yağlardan bahsediyorum. Bu asetil-CoA TCA'ya dahil olacak ve bir şekilde indirgenmiş ekivalanlar ETZ'ye gönderildikten sonra ATP sentezi olacak. Yani bizim transaminasyon reaksiyonlarındaki amacımız amino asitlerin yapısındaki azottan kurtulmak arkadaşlar. Baktığımızda amino asitlerin genel bir yapısını bilmemiz lazım. Arkadaşlar amino asitlerde birinci karbon her zaman karboksil grubunun karbonu olacaktır. İkinci karbona bizler alfa karbonu diyoruz. Bakınız bu yapı bütün amino asitlerde ortak bir yapıdır arkadaşlar. Özellikle alfa karbonu karbon 4 bağ yapabildiği için bir tane bağını karboksil grubuyla, bir tane bağını amino grubuyla, bir tane bağını hidrojenle ve bir tane bağını R yan zinciriyle yapıyor ki bu yapı özellikle hidrojen, amino grubu ve karboksil grubu bütün amino asitlerde ortakken amino asitlerin farkını şu R yan zinciri belirliyor. Peki bizim alfa karbonumuz var. Alfa karbonu R yan zincirinde devam ettiğinde ikinci karbon beta, üçüncü karbon gamma, dördüncü karbon delta ve beşinci karbon epsilon. Bu şekilde karbonlar uzadıkça karbonların isimlendirilmesi bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. İşte bakın bizler burada transaminasyon reaksiyonlarında şu amino grubunu genelde alfa karbonla bağlı amino grubunu uzaklaştırıyoruz. Peki ne yapıyoruz uzaklaştırırken? Hocam bakınız şu benim genel transaminasyon reaksiyonumun genel kalıbı aminotransferazlar deniyor ve bütün transaminasyon reaksiyonlarında koenzim olarak B6 piridoksal fosfat kullanılıyor. Peki ne yapılıyor? Hocam bak şu bir amino asit. Bu amino aside bağlı amino grubu var. Genelde alfa karbonla bağlı amino grubu olacak bu. Bu amino grubunu bütün transaminasyon reaksiyonlarında ortak amino alıcısı olan alfa ketoglutarat'a aktarıyorum. Reaksiyon çift yönlü olarak devam ediyor. Reaksiyon neticesinde amino grubunu alan alfa ketoglutarat glutamat amino asidine dönerken amino asitten geriye kalan karbon iskeletine alfa keto asit diyoruz. Bu reaksiyon çift yönlü bir reaksiyon. Ne demek istiyorum? Yani ben glutamattan amino grubunu Alıp bu alfa keto asidi aktardığımda aslında şuradaki amino asidi de sentezlemiş oluyorum. Hocam burada dikkatini çekmem gereken şey şu. Bütün transaminasyon reaksiyonlarında alfa ketoglutarat amino alıcısıdır. Bütün transaminasyon reaksiyonlarında eğer reaksiyon tam tersi gerçekleşecekse glutamat amino vericisi, amino grubu vericisi olarak çalışacaktır. Peki eğer transaminasyonun mantığını anladıysak sizlerle iki tane transaminasyon reaksiyonu örneği gerçekleştirelim. En sık gördüğümüz arkadaşlar bir tanesi alanin transaminaz reaksiyonu, namı değer ALT, siz bunu biliyorsunuz. Bütün transaminasyon reaksiyonlarına B6 kullanılırdı, unutmuyoruz. Peki reaksiyon nasıl gerçekleşecek? Hocam reaksiyon şu şekilde gerçekleşecek. Alaninin amino grubunu ben ortak amino alıcısı alfa ketoglutarat'a aktaracağım. Bu alfa ketoglutarat glutamata dönerken alaninden geriye kalan karbon iskeletinin adı yani alaninin alfa keto asidi pürüvat kalacak değil mi? Sonrasında ben bu pürüvatı alıp mitokondriye gönderip asetil CoA'ya çevirip TCA'ya dahil edebileceğim. Peki bu reaksiyonun tam tersini gerçekleştirmek istesem, yani elimde bir adet pürüvat, bir adet glutamat olsa bu glutamattan amino grubunu alıp pürüvata aktarırım değil mi arkadaşlar? O zaman reaksiyon tam tersi yönde gerçekleşirse alanini sentezlemiş de olurum. Yani transaminasyon reaksiyonlarını sadece katabolizma olarak düşünmeyin. Ben burada amino asit sentezlerini de gerçekleştirebiliyorum. Bir diğer örneğim neydi? Yine birçoğunuzun bildiği, aşina olduğu AST yani aspartat transaminaz. Aspartat amino grubunu alfa ketoglutarat'a aktaracak. Reaksiyon neticesinde yine alfa ketoglutarattan glutamat oluşurken aspartatın alfa keto asidi oksaloasetat olacak. Yine ben bu reaksiyonu tam tersi yönde de yapmak istersem glutamatın amino grubunu alacağım, oksaloasetata aktaracağım ve reaksiyon neticesinde aspartatı sentezleyebilmiş olacağım arkadaşlar. Transaminasyon reaksiyonları tam tersi yönde de çalışabiliyordu, unutmuyoruz. Peki burada gelebilecek sorulardan daha önce sorgulandı, yine sorgulanacak arkadaşlar. Alaninin alfa keto asidi aşağıdakilerden hangisidir? Pürüvat, değil mi? Aspartatın alfa keto asidi aşağıdakilerden hangisidir? Oksaloasetat. Peki glutamatın alfa keto asidi neydi? Yani amino grubunu çıkardığımda geriye kalan karbon iskeletinin adı neydi? Alfa ketoglutarattı. Bunu da unutmuyoruz. Arkadaşlar burada farkındaysanız ben az önce de söyledim size. Transaminasyon reaksiyonlarına genelde alfa amino grubu aktarılıyor değil mi? Burada işte alfa karbonuna bağlı amino grubunun aktarıldığını bahsediyorum. Peki bu durumun istisnası ne? Arkadaşlar sorarlar, lütfen unutmayınız. Ornitin delta amino transferaz reaksiyonunda ornitinde arkadaşlar özellikle şöyle geriye gidecek olursak delta karbonuna bağlı amino grubu transfer ediliyor. Ornitin amino transferaz reaksiyonunda. Bu da bizim için istisnai bir durum transaminasyon reaksiyonlarıyla alakalı. Lütfen unutmayınız. Bu da karşımıza soru olarak gelecektir. Transaminasyon reaksiyonları bu şekilde arkadaşlar.